Yaptığı siyasi açıklamalarla dikkat çeken Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'a tepkiler çığ gibi. Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi seçim barajı ile ilgili karar vermeye hazırlanıyor. Ancak Mart ayında görev süresi dolacak olan ve genel seçimlerde siyasete atılacağı konuşulan Haşim Kılıç'ın etkisiyle bu kararın siyasi bir karar olacağı endişesi dile getiriliyor. Hukukçular ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri tehlikenin büyüklüğüne vurgu yapıyor.
Anayasa Mahkemesi'nin de muhtemeldir ki istikbalde kendisinin düşündüğü siyasi mecraya sıçrama tahtası olarak görmek istediğini düşünüyorum.
Son dönemde çelişkili tutumu ve siyasi açıklamalarıyla tartışmaların odağında yer alan Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'a hukukçular ve sivil toplum kuruluşlarından tepki yağıyor.
Sayın Haşim Kılıç'ın yapmış olduğu açıklama açıkçası bir siyaset kokan, siyasi argümanlar içeren bir konuşmadır ve mahkemeyi politize eden bir açıklama olduğunu düşünüyorum.
Haşim Kılıç'ın açıklamalarına baktığımız zaman benim zihnimde kocaman bir acaba ile başlayan ve Anayasa Mahkemesi Haşim Kılıç Başkanı Haşim Kılıç siyasi bir istikbal hazırlığı içerisinde mi diye biten bir soru aklıma gelmiyor değil.
Ortaya atılan iddia bir hayli dikkat çekici. Yakın zamanda seçim barajı meselesini ele alacak olan Anayasa Mahkemesi'nin Başkanı Haşim Kılıç'ın görev süresinin dolması sonrasında siyasete atılacağı ve genel seçimlerde aday olacağından bahsediliyor.
Mart'ta görev süresi dolan bir Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç var ortada ve hemen 2 ay gibi kısa bir süre sonrasında Haziran'da Türkiye'de seçimler olacak. Ben nereden bileceğim ki Anayasa Mahkemesi Haşim Kılıç'ın bu söylemlerinin siyasi istikbal peşinde olduğu gerekçesiyle yapmadığını nereden bileceğim?
Aslında Cumhurbaşkanı seçimlerinden önce Haşim Kılıç o zaman da ben varım, bana da bakın der gibi bir takım açıklamaları vardı. Bugün anlıyoruz ki Sayın Haşim Kılıç siyasetten uzak bir kimliğe sahip değil.
Peki Anayasa Mahkemesi Başkanı Kılıç'ın görevinin dışına çıkarak durduk yerde seçim barajı tartışması başlatmasının arkasında ne tür bir hesap var?
Bir kere baraj konusunda daha önce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlara baktığımız zaman Sayın Haşim Kılıç'ın %10 barajı konusundaki yapmış olduğu açıklama açıkçası çelişiyor. Ya geçmişteki uygulamalarla çelişecek, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararıyla çelişecek veya da hukukun tecelli ettirecek.
Haşim Kılıç'la ilgili çok çarpıcı bir detayı ise A Haber'de yayınlanan Gece Ajansı'nda AK Parti Milletvekili Mehmet Metiner dile getirdi.
Halkın yüce oylarıyla seçilmiş, sadece Cumhuriyet tarihinde değil, yani upuzun yaslandığımız yıllardan beridir ilk defa halk kendi Cumhurbaşkanını seçiyor. Ve siz seçilmiş Cumhurbaşkanını tebrik etmiyorsunuz. Bu utanç Haşim Kılıç'a yeter.